Selam, bugün size LoL'de TR serverı hariç herhangi bir serverda nasıl Türkçe seslendirmeler ve yazılar yapabileceğinizi göstereceğim. Hemen videoya geçeyim o zaman. Önce LoL client'inizi, exe'nizi yani masa üstüne atmanız lazım. Masa üstüne atınca buradan sağ tıklıyorsunuz. Buradan dosya konumunu aça basıyorsunuz. Ondan sonra üstten Riot Games'e basıyorsunuz ve League of Legends'a tıklıyorsunuz. Buradan biraz aşağıya gelince burada League Client çıkıyor karşınıza. Buna da sağ tık yapıyorsunuz ve kısa yol oluştur diyorsunuz. Burada yeni kısa yol oluşturuluyor. Bu kısa yolu masa üstüne atıyorsunuz. İlk önce burayı kapatalım, işimiz yok burada. Bunu attıktan sonra buradan sağ tıklayıp özellikler ve hedef kısmına bir tane boşluk bırakıp açıklamada vereceğim kodu girmeniz lazım. Bu yazacağım zaten açıklamaya ya da yorumlara da yazabilirim. Sonra buradan uygula deyip kapattığınız zaman zaten olmuş oluyor. Hemen bir test edeyim. Ben West serverındayım. TR serverında değilim ve şimdi göreceksiniz TR oluyor. Yani bu kadar kolay. Çok kolay bir yapılması var. Ve açılırken ben şunu da söyleyeyim. Bakın yükleniyor yazıyor zaten. Loading yazması lazım. Evet, geldim. Bakın her şey Türkçe. Şöyle göstereyim. Her şey Türkçe yani. Bu arada şunu söyleyeceğim. Şimdi ben West'teyim ya. Bunu West'e ayarlamış oldum ve tekrar TR server'ına ya da herhangi bir server'a girip tekrar buraya girdiğim zaman bu TR şey kalmıyor. Bu arada şu kısa yolu da silebilirsiniz isterseniz. Bu çok şey değil. Buradan girince de aynı şey oluyor. Çok önemli değil o. Sonra işte buradan girdiğiniz zaman başka bir serverdan girdiğiniz zaman bu buraya kayıt olmuyor. Tekrardan İngilizceye dönüyor ya da o server'ın şeyi her neyse. Anlatacağım bu kadardı. Dediğim gibi linkini açıklamada vereceğim. Abone olup like atarsanız çok sevinirim. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.